Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Sizlerden gelen konu isteklerinden bir tanesi les pronoms relatifs. Şöyle yazalım. Konusunu bir başlıkta bir arada çalıştık. Şimdi farklı ilgi zamirlerini tek tek ele alarak devam ediyoruz. Bu videoda le pronom relatif qui'yi çalışıyoruz. Fransızca ilgi zamiri. Bu videonun kartını da biraz sonra ekleyeceğim. Öğrencilerin çok zor bulduğu bir konu. Biz detaylandırarak ele alıyoruz ve farklı örnek cümleler, cümle tercümeleriyle iyice pekiştiriyoruz. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Aklımdayken süper teşekkür özelliğini kullanarak yorum yazan takipçilerime, öğrencilerime ayrıca teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Hemen şuraya les pronoms relatifs. Konuyu daha önce bir videoda çalışmıştık diye söylemiştim. Videonun kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Le pronom relatif qui. Les pronoms relatifs simples, yani basit ilgi zamirleri 4 tane. Bunlar qui, que, où ve dont. Giriş videomuzda 4 ilgi zamirini bir arada inceledik. Mantıklarına baktık ve örnek cümlelerle pekiştirdik. Şimdi tek tek ele alıyor, farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile detaylandırıyoruz. Yani bu videonun sonrasında que, où ve dont pronom relatiflerini yani ilgi zamirlerini tek tek çalışacağız. Les pronoms relatifs simples ne işe yarar? Les pronoms relatifs simples temel olarak özneyi, bir ismi, bir nesneyi tekrarlamamak için kullandığımız sözcüklerdir. Tekrardan kaçınmak için kullanırız. Ortak öğesi olan iki ya da daha fazla cümleyi tekrar eden öğeyi kaldırarak bağlamaya ve tek cümle haline getirmeye yararlar. İlk videoda söylemiştim, farklı başlıklarla karşınıza çıkabilir ama genellikle ilgi zamirleri başlığı kullanılıyor. İlgi zamirlerini olumlu, olumsuz, emir cümlelerinde farklı zamanlarda oluşturduğumuz cümlelerde kullanabiliriz. Le pronom relatif qui. Bu videoda qui ilgi zamirini ele alıyoruz. Qui Türkçe en, an karşılığını veriyor. Bunu aklımızda tutalım. YDS'de mutlaka ve mutlaka karşınıza çıkar. Bu arada Fransızca yabancı dil sınavına yönelik çalışmalar da yaptık. Şuraya bir yıldız atalım. YDS Fransızca diye.
Bu bağlamda yaptığımız çalışmaların listesinin kartını buraya ekliyorum. Fransızca yabancı dil sınavına girecek olanlar mutlaka çalışsınlar, yazarak çalışsınlar. Konuya dönelim. Türkçe en, an karşılığını verir. Sonrasında çekilmiş fiil gelir. Bakın çok önemli. Araya bir tamamlama zamiri yani le pronom complément girebilir. Bu da önemli. Dil bilgisi açısından çok önemli bir konu. Bunu da detaylandırarak çalıştık. Farklı videolarda çalıştık. Onun kartını da biraz sonra eklerim. Qui ilgi zamiri özneyi tekrar etmemek için kullanılır. İkinci cümlenin öznesinin yerine geçer. Complément objet direct yani edat almayan bir fiil olmalıdır. Burayı tekrar edelim. Qui Türkçe'ye en an karşılığını verir. Sonrasında çekilmiş fiil gelir. Araya bir pronom complément yani tamamlama zamiri girebilir. Özneyi tekrar etmemek için kullanılır. İkinci cümlenin öznesinin yerine geçer. Complément objet direct yani edat almayan fiil olmalıdır. Türkçe mantığına bakarak konuyu daha iyi anlayabiliriz. Ödevlerimizi birlikte yapabiliriz. Ödevler çok zor. İki tane cümle var elimizde. Bu iki cümlede ortak öğe ödevler sözcüğü. Ödevler ikinci cümlenin öznesi. Bakalım. Ödevler çok zor, zordur diye düşünürsek burada bir olmak fiili var. Yani être fiili var. Çok derece belirtiyor. Bu arada miktar zarflarını da daha sonra çalışacağız. Aklımdayken şuraya les pronoms compléments, les pronoms compléments tamamlama zamirlerini çalıştığımız videonun kartını da ekleyelim. Bu da çok önemli. Biraz önce söylemiştim. Qui ilgi zamiri ile tekrarı engelleyerek bu iki cümleyi birleştirebiliriz. Çok zor olan ödevlerimizi birlikte yapabiliriz. Bakın, iki cümleyi aldık, birleştirdik ve tek cümle haline getirdik. Tekrar eden öğeyi kaldırdık. Dikkat ederseniz Türkçe'ye en, an karşılığını veriyor. Türkçe mantığını daha iyi anlayabilmek için bir örnek daha yapalım. Birinci cümle, projeyi bitirmeliyiz. İkinci cümle, proje şirketimiz için çok önemli. Bu iki cümlede ortak öğe proje sözcüğü. Proje ikinci cümlenin öznesi. Bakalım. Proje şirketimiz için çok önemli, önemli bir sıfat. Burada önemlidir diye düşünürsek yine olmak fiili var.
Fransızca mantığına bakıyoruz pek tabii, karşılığına bakıyoruz. Qui ilgi zamiri ile tekrarı engelleyerek bu iki cümleyi birleştirebiliriz. Şirketimiz için çok önemli olan projeyi bitirmeliyiz. Bakın Türkçe en an karşılığını verdi. Şöyle düşünelim. Şimdi ikinci cümlede proje cümlenin öznesiydi. Onu attığımızı düşünelim. Sonrasını alalım. Bakın. Şirketimiz için çok önemli olanı ekledik. Yani bunu qui ilgi zamiri diye düşünelim. Daha sonra ilk cümleyi alıyoruz. Projeyi bitirmeliyiz. Bu şekilde oluşturduğumuzu düşünün. Yani tekrar eden öğeyi kaldırarak bir ilgi zamiri kullanarak iki cümleyi tek cümle haline getirdiğimizi düşünelim. Örneklerle devam edelim. Önce kullandığımız iki cümleyi yazıp sonra ilgi zamiri qui ile birleştirdiğimiz haline bakalım. Nous pouvons faire nos devoirs ensemble. Biraz önce Türkçe mantığına bakmak için kullandığımız cümle. Ödevlerimizi birlikte yapabiliriz. Les devoirs sont très difficiles. Ödevler çok zor. Bakın olmak fiili var diye düşünebiliriz demiştim. Tekrar eden öğe. İkisinde de devoir sözcüğü var. Burada mülkiyet sıfatıyla kullanılmış. Burada bir tane article défini pluriel var başında. İki cümleyi birleştirip tek cümle yapıyoruz. Nous pouvons faire nos devoirs ensemble. Qui'yi getirip koyduk. Sonrasında çekilmiş fiil var. Qui sont très difficiles. Çok zor olan ödevlerimizi birlikte yapabiliriz. En an karşılığı bakın burada. Qui ilgi zamiri Türkçe'ye en an karşılığını verdi. Les devoirs ikinci cümlenin öznesi. Qui ikinci cümlenin öznesinin yerine geçti. Türkçe en an karşılığını verdi ve sonrasında çekilmiş fiil geldi. Bakın ne dedik? Qui ikinci cümlenin öznesinin yerine geçti. İkinci cümle neydi? Les devoirs sont très difficiles. Qui sont très difficiles. Böyle düşünelim. Yine Türkçe mantığını anlamak için oluşturduğumuz örnek cümleyi kullanalım. Nous devons terminer le projet. Projeyi bitirmeliyiz. Le projet est très important pour notre société. Proje şirketimiz için çok önemli, çok önemlidir diyebiliriz bakın.
Neden? Burada olmak fiili var. Nous devons terminer le projet qui ilgi zamiri qui est très important pour notre société. Şirketimiz için çok önemli olan projeyi bitirmeliyiz. Le projet ikinci cümlenin öznesi. Qui ikinci cümlenin öznesinin yerine geçti. Bakalım. İkinci cümlede ne vardı? Le projet est très important. Le projet est très important. Böyle düşünelim. Türkçe'ye en an karşılığını verdi ve sonrasında çekilmiş fiil geldi. Zaten öznenin yerine geçtiğine göre sonrasında çekilmiş fiil olması gerekiyor. Kanalı çok eskiden beri takip eden öğrencilerim, takipçilerim biliyor. Her konuyu herkesin anlayabileceği bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi farklı bir şekilde ilerleyelim. Önce qui ilgi zamiri ile bağladığımız cümle. Donnez-moi les clés qui sont sur la table. Bana masanın üzerindeki anahtarları verin. Böyle baktığımızda en an karşılığı yok. Üzerinde olan diye düşünürsek en an karşılığını buluruz. Şimdi qui ilgi zamiri ile bağladığımız iki cümle. Donnez-moi les clés. Bana anahtarları verin. Les clés sont sur la table. Anahtarlar masanın üzerinde. İkinci cümlenin öznesinin yerine geçiyordu. Şuraya qui'yi getirip koyuyoruz. Les clés'yi yani tekrar eden öğeyi ikinci cümlenin öznesini çıkartıyoruz ve sonrasında çekilmiş fiil ile devam ediyor. Les clés anahtarlar ikinci cümlenin öznesi. Qui ikinci cümlenin öznesinin yerine tekrar eden öğenin yerine geçti. Türkçe'ye en an karşılığını verdi. Sonrasında çekilmiş fiil geldi. Yine örnek cümlelerle devam edelim. Sezen Aksu est une bonne chanteuse qui a de très belles chansons. Sezen Aksu çok güzel şarkıları olan iyi bir şarkıcıdır. Önce cümleyi bir çözümleyelim. Sezen Aksu bir özel isim ve cümlenin öznesi. Bakın sonrasında çekilmiş fiil geldi. Buradaki belirsiz artikel chanteuse sözcüğüne bağlı. La chanteuse kadın şarkıcı. Burada bir tane sıfat var. Sıfatı isme göre değiştiriyoruz, yani akorluyoruz. Bakın sonrasında qui ilgi zamiri var. Cümlenin Türkçesinde en an karşılığını kolayca bulabiliyoruz. Sonrasında çekilmiş fiil var. Bakın burada yine bir sıfat var ve chanson sözcüğü var. Chanson şarkı demek, çoğul.
Très dereceyi belirtti. Sıfatta çok karşılığını vermek için kullanıyoruz. Burada de var. Bazen öğrenciler soruyor. Hocam bu niye de değil? İsmin önünde bir sıfat var. O yüzden de diye kullanmamız gerekti. Peki hangi iki cümleyi birleştirdik? Sezen Aksu est une bonne chanteuse. Sezen Aksu iyi bir şarkıcıdır. Elle a de très belles chansons. Sezen Aksu'nun yani onun, şöyle yazalım, çok güzel şarkıları var. İkinci cümlenin öznesini çıkarttık ve cümle çekilmiş fiille devam etti. İlk cümleyi yazdık, sonrasına getirip qui ilgi zamirini koyduk ve şuradan devam ettik diye düşünebiliriz. Burada aklıma gelen başka bir videonun kartını ekleyeyim hemen. Fransızca zamirler tablosu diye bir çalışma yaptık. Yani Fransızcadaki zamirleri tek bir videoda ele aldık. Çok önemli bir çalışma. Henüz izlemediyseniz mutlaka yazarak çalışın, izleyin. Kartını buraya ekliyorum. Başka bir örnekle devam edelim. Mon frère a un petit appartement qui est proche de la station de métro. Benim kardeşimin, erkek kardeşimin metro istasyonuna yakın olan küçük bir dairesi var. YDS'ye girenler en an karşılığını bu şekilde arayın. Cümlenin Türkçesinde direkt olarak en an karşılığı geçmiyorsa bu şekilde arayın. Bu pratiği oturtursanız özellikle paragraf çevirisi sorularında çok rahat edersiniz. İki tane cümle var. Mon frère a un petit appartement. Benim erkek kardeşimin küçük bir dairesi var. Daire ikinci cümlenin öznesi. L'appartement est proche de la station de métro. Daire metro istasyonuna yakın. İlk cümleyi yazdık. Qui'yi koyduk. İkinci cümlenin öznesinin yerine geçtiğine göre bunu çıkarttık. Şuradan devam ettik. Yani sonrasında çekilmiş fiil olması gerekiyor. Cümlenin Türkçesi üzerinden gidersek bakın şimdi. Kardeşimin kısmını aldık. Mon frère. Sonra şuraya atladık. Küçük bir dairesi var. A un petit appartement. Benim erkek kardeşimin küçük bir dairesi var. Araya metro istasyonuna yakın kısmını aldık. Yani daire metro istasyonuna yakın demiştik. Ve cümleyi o şekilde birleştirdik. Şimdi birleştirdiğimiz cümleleri göstermeden qui ilgi zamirinin geçtiği cümleleri çalışalım. Nous pouvons demander de l'aide à mon oncle qui est professeur d'anglais. İngilizce öğretmeni olan amcamdan yardım isteyebiliriz. Bakın, olan kısmı burada işte.
En an karşılığını qui direkt olarak Türkçe'ye verdi. İki cümleyi hemen buldunuz mu? Şöyle düşünebiliriz. Nous pouvons demander de l'aide à mon oncle. Amcamdan yardım isteyebiliriz. Qui öznenin yerine geçtiğine göre tekrar eden öğe de amcam sözcüğü olmalı. Dolayısıyla ikinci cümlede mon oncle, şöyle düşünün. Mon oncle est professeur d'anglais. İkinci cümlede bu. Hemen başka bir örnek. Ma tante a un chat gris qui adore jouer et dormir. Il s'appelle Puru. Halamın oyun oynamayı ve uyumayı çok seven gri bir kedisi var. Onun ismi Puru. Noktadan sonra geçen cümle ekleme bir cümle. Şimdi qui ilgi zamiri burada. Türkçe'ye en an karşılığını verecek sonrasında çekilmiş fiil var. Qui adore, seven, çok seven diye düşünelim. Bakın sonrasında çekilmiş fiil gelir demiştik. O da burada. Peki birleştirdiğimiz iki cümleyi herkes kolayca buldu mu? Çok kolay. Ma tante a un chat gris. Benim halamın gri bir kedisi var. İkinci cümle son chat, onun kedisi uyumaya ve oyun oynamaya bayılır. Öyle düşünelim. Tekrar eden öğe le chat. Burada il var. Ek cümle le chat sözcüğüne gönderme yapıyor. Yani kedinin ismi Puru diye düşünelim. Bir sonraki örneğe bakalım hemen. Hier soir, dün akşam, je regardais une pièce de théâtre qui soulignait l'importance de la nature. Dün akşam doğanın önemini vurgulayan bir oyun izledim. Şimdi bakın. Ben izledim, seyrettim. Passé composé değili geçmiş zaman. Qui'den sonraki fiil, vurgulamak fiili ise imparfait. Geçmişte süren zaman imparfait. Hatta hadi onun kartını ekleyelim. L'imparfait önemli bir konu, önemli bir zaman. L'imparfait geçmişte süren zaman konusunu çalıştığımız videonun kartı burada. Şimdi qui ilgi zamiri burada. Türkçe'ye en an karşılığını verdi. İki tane cümle olması lazım. Hadi bulalım. Hier soir, je regardais une pièce de théâtre. Şuradan böldük. Et la pièce de théâtre soulignait l'importance de la nature. Tekrar eden öğe işte buradaymış. Kaldırdık. Onun yerine qui ilgi zamirini koyduk. Nous pouvons parler avec Marc, qui est un bon ingénieur et qui peut nous expliquer les détails de ce sujet.
İyi bir mühendis olan ve bu konunun detaylarını bize anlatabilecek olan Mark ile konuşabiliriz. Bir cümlede aynı ilgi zamiri birkaç defa geçebilir, hatta farklı ilgi zamirleri de bir arada kullanılabilir. Yapalım mı? Pek tabii yapalım. Qui, que, où ve dont ilgi zamirlerini tek tek çalıştıktan sonra zor cümleler üzerinden farklı ilgi zamirlerini bir arada kullandığımız cümleler üzerinden konuyu çalışacağız. Şimdi nous şahıs zamiri cümlenin öznesi. Burada var. Pouvoir'ı nous şahıs zamirine göre çektik. Parler konuşmak demek, avec edatı, parler avec ile konuşmak. Bakın Mark tekrar eden öğe olmalı Monsieur Dame. En an çekilmiş fiil, qui est un bon ingénieur. İyi bir mühendis olan ve bu konunun detaylarını bize açıklayabilecek olan. Böyle düşünelim. 3 tane cümle var. Biz Mark'la konuşabiliriz. Mark iyi bir mühendistir. Mark bu konunun detaylarını bize açıklayabilir. Hemen bir başka örnek. Sophie a un fils méchant qui n'aime pas lire, qui ne veut pas faire ses devoirs, qui aime seulement jouer aux jeux vidéo. O jeux vidéo qui var burada bir tane. Burada da var. Burada da var. Şimdi Sophie'nin bir tane oğlu var. Birinci cümle. O okumayı sevmiyor. İkinci cümle. O ödevlerini yapmayı istemiyor. Üçüncü cümle. O sadece bilgisayar oyunları oynamayı istiyor. Dördüncü cümle. Türkçesine bir bakalım. Sophie'nin okumayı sevmeyen, ödevini yapmak istemeyen, sadece video oyunları oynamayı seven yaramaz bir oğlu var. Vardır diye düşünelim. Buradaki méchant zaten yaramaz demek. Sophie a un fils méchant. Sophie'nin yaramaz bir oğlu var. Son fils n'aime pas lire. Onun oğlu okumayı sevmiyor. Son fils ne veut pas faire ses devoirs. Onun oğlu ödevlerini yapmayı istemiyor. Son fils aime seulement jouer aux jeux vidéo. Onun oğlu sadece bilgisayar oyunları oynamayı seviyor. Öyle düşünün. Bu cümleleri birleştirdik ve tek bir cümle haline getirdik. Örneklerle devam edelim. Konuyu iyice pekiştirelim. Herkes çok iyi anlasın.
Les étudiants. Bakın burada liaison var. Les étudiants. Liaison ulama demek. Okurken iki sesi birleştirdik. Niye? Bakın burada sesli harf var. Burada sessiz harf. Les étudiants qui faisaient du bruit dans le couloir dérangeaient tout le monde. Koridorda gürültü yapan öğrenciler herkesi rahatsız ediyordu. En an karşılığı burada. Cümlenin zamanı. Bakın burada imparfait, burada imparfait. Les étudiants tekrar eden öğe. Les étudiants öğrenciler qui faisaient du bruit dans le couloir. Koridorda gürültü yapıyorlardı. Öğrenciler herkesi rahatsız ediyorlardı. Öyle düşünelim. Hemen diğer örnek Jules Verne. Farklı konuları çalıştığımız videolardaki örneklerde hep kullanıyorum. Çünkü Jules Verne benim en çok sevdiğim yazar. Jules Verne est un bon romancier qui a beaucoup de romans de science-fiction. Jules Verne birçok bilim kurgu romanı olan iyi bir romancıdır. Jules Verne iyi bir romancıdır. Jules Verne'in, şöyle yazalım. Jules Verne a beaucoup de romans de science-fiction. Jules Verne'in bir sürü bilim kurgu romanı vardır ya da kurgu bilim romanı vardır. Le vieil homme qui vient de passer devant nous est mon voisin. Il est toujours très distrait. Az önce yanımızdan geçen yaşlı adam benim komşum. O hep çok dalgın. Şöyle bölelim. Ekleme bir cümle bu. O hep çok dalgın kısmı ek. Peki. Le vieil homme qui vient de passer. Qui, bakın biraz önce yanımızdan geçen. Venir de var burada. Yani le passé récent var. Yakın geçmiş zaman var monsieur dame. Peki birleştirdiğimiz cümleleri herkes kolayca buldu mu? Le vieil homme vient de passer devant nous. Yaşlı adam daha yeni bizim yanımızdan geçti. İkinci cümle Le vieil homme est mon voisin. Yaşlı adam benim komşumdur. Ek cümle il est toujours très distrait. O hep çok dalgındır diye düşünelim. Birkaç tane daha örnek cümle yapalım. Céline a passé ses vacances dans un hôtel qui est très cher et très luxueux. Bakın şimdi. Selin tatilini çok pahalı ve çok lüks bir otelde geçirdi. En an karşılığı yok hocam bu cümlede. Bakın burada qui var. Çok pahalı olan ve çok lüks olan diye düşünelim.
Neden? Buradaki très cher dedik. Être fiili var. Yani bir sıfat var. Sıfatla dereceyi belirten très var ve olmak fiili var. Aynı şekilde très var, luxueux bir sıfat. O da olmak fiiline bağlı. Peki herkes bağladığımız cümleleri bulabildi mi? Céline a passé ses vacances dans un hôtel. Selin tatilini bir tane otelde geçirdi. Birinci cümle. L'hôtel sözcüğü tekrar eden öğe olmalı. L'hôtel est très cher et très luxueux. Otel çok pahalı ve çok lüks. İkinci cümle. Hemen başka bir örnek. Je vais acheter. Yakın gelecek zaman. Ben satın alacağım. Neyi? Un nouveau téléphone portable. Yeni bir cep telefonunu. Qui a un grand écran pour mon grand-père. Büyük babam için büyük bir ekranı olan yeni bir cep telefonu alacağım, satın alacağım. Büyük bir ekranı olan. Qui ilgi zamiri, sonrasında çekilmiş fiil. Cümlenin Türkçesinde en, an karşılığı. Bağladığımız cümleler: ben yeni bir cep telefonu satın alacağım. Kimin için? Pour mon grand-père. Büyük babam için. Téléphone a un grand écran. Telefonun büyük bir ekranı var. İkinci cümle. Yani téléphone portable ikinci cümlenin öznesi. Ve son örnek cümlemiz Tout le monde. Daha önce farklı videolarda geçti. Defalarca söyledim. Tout le monde Türkçe'ye herkes diye tercüme edilir. Bütün dünya diye tercüme etmeyin. Bütün dünya demek istiyorsak le monde entier kullanabiliriz. Peki bunları nereden biliyorum? Aynı zamanda çok deneyimli bir öğretmenim. Yani 28-29 senelik bir öğretmenim. Sınıflarımda farklı konuları anlatırken öğrencilerin nerelere takıldığını, nasıl hatalar yaptıklarını biliyorum. Bu bağlamda konuları çalışırken videolarda da onlara değiniyorum. Tout le monde, herkes, respecte les personnes qui aident les autres. Qui ilgi zamiri burada. Herkes başkalarına yardım eden insanlara saygı duyar, saygı gösterir. En, an karşılığı da burada. Tout le monde respecte les personnes. Les personnes aident les autres. İki tane cümle qui ile basit bir şekilde bağlayarak tek cümle haline getirdik. Gördüğünüz gibi qui ilgi zamirinin kullanımı, mantığı çok kolay. Tekrar söylüyorum, YDS'de mutlaka ve mutlaka kullanılır ve karşınıza çıkar. Konunun mantığını anlamaya çalışın.
Konunun mantığını doğru bir şekilde anlarsanız, özellikle tercüme sorularında, mesela bir paragraf veriliyor ve deniyor ki Türkçe'ye en yakın anlamı aşağıdakilerden hangisidir? İlgi zamirlerini ve Türkçe'ye verdikleri karşılıkları kafanızda doğru oturtursanız, yanlış olan seçenekleri hemen eleyip doğru cevabı çok hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Le pronom relatif qui, yani Fransızca ilgi zamiri qui konusunu detaylı bir şekilde incelediğimiz, çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Önce zor konuları çalışıyorsak, önce bir videoda temel olarak ele alıp, bütün olarak ele alıp çalışıyoruz. Sonra farklı videolarda detaylandırıyoruz. Les pronoms relatifs, ilgi zamirleri zor gibi görünen bir konu. Dolayısıyla önce bir videoda çalışmıştık. Şimdi qui'yi detaylı bir şekilde çalıştık. Daha önce söylemiştim. Sonrasında que, où ve dont ilgi zamirlerini de tek tek ele alacağız. Videoyu yine şu şekilde tamamlayalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar beğeni alırsa, ne kadar yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve o kadar çok kişiye ulaşabiliyor. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın. Ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan, bu konuyu çalışacağımız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.